Ticaret ve Finansman Topluluğu olarak bu hafta sizler için ekonomi hakkında merak konusu olan soruları Marjinal Fayda departmanımızdan olan arkadaşlarımıza yönelttik. Hadi başlayalım o zaman. Türkiye'nin dünya pazarındaki yeri nedir? En çok ithalat ve ihracat yaptığımız ülke hangisidir?
Günümüzde ülkeler hızla gelişen haberleşme ve ulaştırma sistemleri sayesinde kendi sınırlarını aşarak uluslararası piyasalarla ilişki kurabilmekte ve üretim kapasitelerini dünyanın farklı bölgelerinde bulunan insanların ve işletmelerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere ayarlamaktadır. Bu uluslararası piyasada yer alan ülkeler de dünya pazarını oluşturmaktadır.
Ülkemiz bu dünya pazarında nerede? Türkiye dünya pazarında önemli bir yere sahiptir. Türkiye dünya pazarında 32. büyük ihracatçı ülke olurken aynı zamanda 22. büyük ithalatçı ülkedir. İhracat ve ithalattan bahsettik. Nedir bu ihracat? Nedir bu ithalat?
İthalat ve ihracat bir ülkenin dış ticaret dengesini oluşturan iki önemli unsurdur. İthalat tarafına bakacak olursak Türkiye'nin en fazla ithalat yaptığı ülkelerin başında Rusya ve Çin gelmektedir. İthal ettiğimiz ürünler arasında ise doğalgaz ve petrol ürünleri ilk sırayı almaktadır ki ithalatın %37'sini kapsamaktadır.
İhracata baktığımız zaman en fazla ihracat yaptığımız ülkeler de Almanya ve Irak'tır. Buraya da çok fazla miktarda mal satıyor. Ama şu noktaya baktığımız zaman Türkiye'nin ihracatı arttırıp ithalatı kısması gerekiyor.
Sizce büyüme ile kalkınma arasındaki fark nedir?
Ben büyüme ile kalkınma arasındaki farka somut ve soyut farkı olarak bakıyorum birazcık. Yani ne demek istiyorum? Büyümeyi ölçebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz fakat sanki kalkınmayı hissediyoruz.
Büyüme nicel yapıların gelişimidir. Kalkınma hem nicel hem nitel yapıların gelişimidir. Yani aslında büyüme mal ve hizmet üretimindeki artıştır diyebilirim kısaca. Sayısal veriler önemlidir. Daha çok kişi başına düşen gelir ne kadar fazlaysa büyüme de o kadar fazladır.
Devletler salgın hastalık, savaş, ekonomik buhran olmadığı zamanlarda kendiliğinden büyürler. Fakat kalkınırlar mı? Bu sanki birazcık bir illüzyon gibi. Büyüme gerçekleşince kalkınma da gerçekleşmiş gibi gözükebiliyor. Kendi ülkemizden örnekle Türkiye'de son 30 yılda kişi başına düşen milli gelir günümüze oranla 3-4 kat artmış durumda. Peki kendi ülkemizde kalkınma gerçekleşti mi?
İnsanların refah seviyelerinin artırılması, iktisadi ve sosyokültürel gelişimin artması, desteklenmesi bunlar kalkınma için önemlidir.
Büyüme ile kalkınma arasındaki farkı açıklayan çok güzel bir hikayesi var bir ekonomistin. İsmi Erkin Şahinöz. Hikaye şu: Türkiye olarak yıllarca zeytinyağı ihraç eden bir ülkeyiz. İhracatımız sürekli artıyor. Büyüyoruz. Zeytinyağı ihraç ediyoruz. Fakat zeytinyağının hikayesini ihraç etmiyoruz. Yani biz sadece zeytinyağı satıyoruz. Katma değerini satmıyoruz. Zeytinyağını sattığımız İtalya şişenin üzerine Vivaldi resmini koyuyor. Ya da Vivaldi yazısını koyuyor. Bizim sattığımız fiyatın 5 katına satıyor. Kültürel birikimlerini kalkınma yönünden destekleyip Hem büyüyüp hem kalkınıyorlar. Kültürel zenginliklerini katma değere dönüştürüyorlar. Son olarak büyüme genişlemedir, hacimlenmedir, hacim kazanmadır, bir gövde genişlemesidir. Kalkınma ise katma değer üretmektir diyebilirim.
Kalkınma tam olarak insani gelişim endeksi ile ilgilidir. Büyüme ise daha çok gelirle ilgilidir diyebilirim.
Peki gelişmekte olan ülkede paranın değer kaybetmesi ne gibi sonuçlar doğurur?
Bir ülkenin ihraç mallarının yabancı para birimi cinsinden ucuz olması yabancı tüketicilerin o mallara olan taleplerini arttıracaktır. Yerli tüketicilerin ithal mallarına olan talep ise fiyatların yükselmesinden ötürü düşecektir. Ham madde ve ara malı ithal eden ülkeler için ise yerli üretime geçiş için bir fırsat da doğacaktır. Üretim yapan bir ülke hem uzmanlaşır hem de verimliliği arttırabilir. Böylece mutlak üstünlükler de kazanmış olacaktır.
Gelişmekte olan ülkelerin parasının değer kaybetmesi, bu ülke için sıcak paraya duyulan ihtiyacın artışı, satış dalgalarının meydana gelişi söz konusudur. Bu cümleyle ne anlatmak istiyorum? Yani mal ve hizmetlerde fiyat artışları görülür. Kısacası enflasyon yükselişi meydana gelir. Enflasyonun yükselişiyle beraber üretici açısından maliyetlerin artışı, hane halkının gelirinde herhangi bir artış olmadığı için alım gücü zayıflayacaktır.
İhracatın ithalattan fazla olduğu bu ortamda ülke dış ticaret fazlası verecektir. Dış ticaret fazlası veren bir ülkede döviz kurunun enflasyona olan etkisi de düşecektir. Döviz çıkışının azaldığı, döviz tasarruflarının arttığı bu ortamda Merkez Bankası'nın rezerv biriktirme imkanı da artacaktır. Dolayısıyla gelişmekte olan ülke büyümekle kalmamış, aynı zamanda kalkınmış da olacaktır. Fakat doğru ekonomik politik kararlar alınıp uygulanmaz ise gelişmekte olan bir ülkenin para biriminin yabancı para birimleri karşısında değersiz olması o ülkede enflasyon yaratmaktan öteye gitmeyecektir.
Ülke parası yabancı para birimleri karşısında değer kaybettiği için büyüyen cari açık sorunu da beraberinde getirir. Bunun ithalat ve ihracat oranı üzerinde olumlu etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Fakat ihracat oranı üzerinde olumlu etkisi olduğunu söyleyebilmemiz için ithal eden ülkenin talep esnekliğine bakmamız gerekiyor.
Enflasyon nedir? Enflasyona etki eden araçlar nelerdir?
Enflasyon, mal ve hizmet fiyatlarının artmasıdır. Ancak bazı dönemlerde mal ve hizmet fiyatları bireysel olarak düşmekte ve artmaktadır. Enflasyon değerlerine girebilmesi için bu hizmet ve malların fiyat artışları düzenli ve sürekli bir şekilde olması gerekmektedir.
Enflasyon direkt olarak fiyatların artması demek değildir. Örneğin bir mal sepeti düşünelim. Bu sepetin içinde birçok mal olsun. Bu sepetin aylar geçtikçe artış hızıyla birlikte artması, yani artış hızının artmasıdır.
Enflasyonun 3 tane temel aracı bulunmaktadır. Birincisi talep enflasyonudur. İkincisi para enflasyonudur. Üçüncüsü ise maliyet enflasyonudur.
Bunlardan birincisi talep enflasyonunu size şöyle açıklayabilirim. Örneğin bir mal var. O malın arzı talebini karşılayamadığı zaman talep enflasyonu diye bir maliyet enflasyonunda ise Mesela döviz kuru artıyor. Döviz kuru artınca ülkeye giren ham madde ve girdi mallarının fiyatları da artıyor. Bu durumda ise maliyet enflasyonu ortaya çıkıyor.
Para enflasyonu ise para arzının artmasıyla paranın değeri düşüşe geçmekte. Para değeri düşüşe geçtiği için fiyatlarda artış göstermektedir.
Pandemi sebebiyle dünya çapında ekonomiler ne şekilde etkilendi?
Koronavirüs pandemisi tüm dünyayı etkiledi. Aynı şekilde dünya ekonomilerini de etkiledi. Birçok ülke ulusal karantina dönemine girdi ve bu dönemde ciddi kayıplar yaşadı ekonomilerinde. Birçok fabrika, iş yeri, dükkan vesaire yerler işçi çıkarmak zorunda kaldılar. İş yerlerini küçültmek zorunda kaldılar. Üretimlerini azaltmak zorunda kaldılar. Bunun sonucunda bir ekonomik kriz çıktı tabii ki. Aynı şekilde dünyada ticaret aynı şekilde aksadı. Gerek seyahat kısıtlamalarından dolayı, gerekse ekonomik krizden dolayı ticaret de gelişmedi bu dönemde. Bu durum üretim maliyetlerine, insanların alım gücünün düşmesine de sebep oldu. Özellikle turizmle gelişen ülkelerde turizmden beklenen gelir elde edilmedi. Borsalarda düşüşler yaşandı. Bankalar, ekonomiden sorumlu devlet kolları da bunu düzeltmek için belirli çalışmalar yaptı. Şimdi ise aşı çalışmalarıyla birlikte piyasalar eski normaline dönmeye başladı açıkçası. Ama benim öngörüm her şeyin normale döndüğünde de bugünlerde yaşadığımız ekonomik krizin etkilerinin devam edeceğini düşünüyorum. Umarım aşıyla birlikte artık bu dönemden de kurtulmuş oluruz.
Bütün arkadaşlarıma verdikleri yanıtlar için teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ham madde ve
Dünya pazarı nedir? Bir dakika, olmadı.
Tüketici açısından da telefonun kayışı meydana gelir.
Diyecektim. Büyüme gelişmiş ülkelerdedir. Kalkınma az gelişmiş <laughs> ülkelerde. Bitti.